Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Migros Market'e geldik ve Migros Market'teki indirim ve kampanyaları incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Burada Torku markasının yoğurdu var. 2 kilogramlık tam yağlı bir yoğurt bu. Fiyatı da 114 lira 95 kuruştan 87 lira 95 kuruşa inmiş. Bu indirim 3 Şubat akşamına kadar geçerli. Ve Tahsildaroğlu markasının ezine peynirleri de indirime girmiş. Bunlar 500 gramlık peynirler. Fiyatları da 279 lira 90 kuruştan 229 lira 90 kuruşa inmiş. Burada ise Keskinoğlu markasının piliç kasap köfteleri var. Bunlar da 300 gram. Fiyatı da 49 liradan 37 lira 95 kuruşa inmiş. Ve burada da Migros markasının katı banyo sabunları var. İçerisinde 4 adet var ve her biri 200 gram. Fiyatları da 67 lira 95 kuruşa inmiş. Bu lavanta çeşidiydi. Şöyle klasik var. Bir de zeytinyağlı çeşidi var. Videonun bu kısmına kadar gördüğünüz ürünlerdeki indirimler 3 Şubat akşamına kadar geçerli. Şimdi de diğer ürünlerdeki indirimlere bakalım. Şimdi sizlere erken bir kampanya haberi vermek istiyorum. 31 Ocak tarihine özel Migros marketlerdeki bir koli orta boy yumurtalarda 2 öde 1'i iade kampanyası olacak. Ve bu kampanyadan yararlanabilmeniz için MoneyCard sahibi olmanız gerekiyor. Yani siz bu üründen 2 tane almış olacaksınız ve kasada da 2 tane fiyatını ödeyeceksiniz. Aynı gün içerisinde de birinin fiyatı MoneyCard'ınıza geri yatırılacak. Ayrıca yumuşatıcılarda 2 öde 1 iade kampanyasına girecek 27 ve 28 Ocak tarihleri arasında. Mesela şöyle bakalım, Bingo markasının 1440 ml'lik yumuşatıcısı fiyatı 150 lira 95 kuruş. 27 ve 28 Ocak tarihlerinde 2 tane almış oluyorsunuz ve bir tanesi de MoneyCard'ınıza iade oluyor. Ayrıca 30 Ocak akşamına kadar Dalan markasının sıvı sabunları da indirimde. Şöyle 3 litrelik sıvı sabunlar. Fiyatları da 104 lira 95 kuruştan 69 lira 95 kuruşa indi. Peros markasının 7 kilogramlık çamaşır deterjanları da indirime girmiş. Yine 30 Ocak akşamına kadar geçerli bir indirim ve fiyatları 339 lira 95 kuruştan 189 lira 95 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.